Saat yedi buçuğa geliyor. Hemen doktorla sakar uyandırmam lazım ya. Aşkım. Aşkım. Hmm. Aşkım hadi oyun pikniğe gideceğiz? <laughs> aşkım beş dakika daha. Hayır hayır. Bak sabah hava çok güzel güneşli böyle. Ya aşkım beş dakika de... daha ya lütfen ya. Bak şapla yiyeceksin ha kalksana. Of, of. sırtım çok kötü ağrıyor. Gel ovalayım. Eh. Ah. Aşkım daha kötü oldu. Vurma tamam hazırlanıyorum. <gülüyor> Elimizi bir <laughs> kabaya gidiyorum. Tamam git elini yüzünü yıka ben sakara bakacağım. <laughs> Sakar. Şöyle kapıyı çalalım. Uykı kalmış Sakar. Sakar. Ana bilgisayarın başında uyukamış. Sakar. Sakar. İlla şapla. Sakar. Gel uyan uyan. Pikniğe gideceğiz. Hadi kalk. Al işte gene bilgisayarın başında uyacak almışsın. Ben kıracağım mı bilgisayarı? Yok bu böyle olmuyor ya. <laughs> Vallahi interneti sökeceğim ya. Yok sana internet falan bundan sonra. Kıracağım interneti. Hayır, mi? kırma. Biz neyle internet kullanıyoruz Modem aldık açıyor. Modem aldık açıyor. Koş <laughs> Adam modemi söktü götürüyor. Dur. Lan modemi getir Sefer. buraya. buraya. <laughs> ya o alt tarafı ya bir gel, piknik günü Gel gel pikniğe gideceğiz. gideceğiz. Ya ne bildi ya yiyeceğim. Ya sakar. Aşkım bak şimdi ben onu nasıl ikna edeceğim izle sen. Gel kızlar da geliyormuş. Ben geliyorum. i̇kna olmasın. Ne <laughs> 6 tane kız geliyormuş. Hepsi senin yaşında. Dur Mama. dur eşyaları alacağız önce. Nereye gidiyorsun? Oo. Şöyle ben aşkım, alıyorum. Sen eşyaları yavaştan topla ben arabayı hazırlayayım olur mu? Tamam mı? çakma alacağım, bardakları alacağım. Aşkım yolda giderken karpuzla şey de alalım. Ama Elma. bunun de full. Aşkım araba hazır her şey tamam duruyor. Dur elmaları alacağım. <laughs> kebapları da alayım. Saka karpuz istiyor mu lan? <laughs> tamam almıyorum. Biraz yanımızda para alalım. Aşkım benzin az kalmış. Yolda alırız aşkım. <laughs> ne oluyor? Ha? Allah sakar. Nereden aldın korkma. onları? Orada. Ya, Aya senin benim aşkım. Heh. Bunları buraya kim koydu? Sen koydun ya aşkım. Bana evlilik teklif etmiştin. Ya o gün çok cürcünü olmuştu. Doğru söylüyorsun. Ulan sen nasıl hatırlıyorsun Kentoş onu? <laughs> Gülüşe bak şunun ya. <laughs> Hadi gidelim yolda elma ile karpuz alacağız daha. İyi hadi gidelim o zaman. Sakar kapıları iyice kitle. Bu kapıyı kilitledim ben. Hadi gelin. Ben gel. Gel Arabaya bineceğiz. Hadi hadi arabayla gideceğiz. Gel Töş. geliyorum. Hayır. Sakar garaj kapısını açman lazım. Gel şuraya. Allah Gel aşkım gel. Bin bin o arkaya atlayacak zaten. Şu garaj <laughs> kapısını aç. Ya, ya. <laughs> atla atla atla. Ya şey çıkarken bas şuna. Heh. Aferin. Hadi gidelim o zaman. Aşkım markete orada karpuzla elma al. Meyve suyu yapacağım. Hangisini oryalım? uğrayalım? Fark etmez. Ya Sakar arkada oturuyorsun ne kliması? Elmayız <laughs> Ya ne kliması Sakar sen arkadasın şu ha. Şu de. Sakar koş bime gir gel hadi. Elmayla karpuza. Dur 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 sen. Sakar atla şu şey al gel. <laughs> hadi hadi. Oo aşkım ya. Meyve suyu yapacağım diye bana bağırıyor. Neredekine gidelim aşkım? Aşkım bizim o otel verdi yani. Evet. Oraya gideceğiz tabii ki de nereye gideceğiz? İyi tamam keltoş gelsin de yolu tarif ediyor Vallahi uykuluyum sabah sabah Al işte Bimin öbür taraftan çık öbür taraftan. Ha Bimin yolunu bilmiyor ya. <laughs> of Sakarya hadi gidelim. Aldın değil mi? Ya aldım ya Sakarya. Sakar dışarıdasın dışarıda. <laughs> Nereden aşkım, Nereden gidiyorduk ya? Luna Park'ın arkasından gideceksin. Buradan sol tamam, dön. Tamam Hatırladım hatırladım. Sakin olun. Sıkı da Ay Anayım bu tezme Sağ dön. sağa dön. Dur geniş alacağım aşkım bu büyük araba. Oo, Ailece piknik yapmak ne kadar zormuş şey. ya. Buradan sağa Aynen sağ. öyle. Tamam. Biyo, biyo. Sonra sol. Sakar bak bana bak. Orada milleti kızına laf atayım deme. Döverler seni <gülüyor> aynen, <gülüyor> aynen aynen. Aşkım ne yapıyorsun yavaş Öyle. Tamam aşkım gidiyoruz işte. Yavaş yavaş gidiyor. Tamam. Sıkı tutun. Ben... Yavaş dön yavaş dön. Hii, aşkım çarpa çarpa gidiyorsun ya. Ya yapraklara çarpıyoruz. Bir şey olmaz aşkım. Bu araba çok pahalı. Yani bak araba taş gibi maşallah. Hiçbir şey olmaz ona. İyi bakayım. Kebap yiyeceksin değil mi Sakar? Ya. Niye? Patates. Ya patates almadım yanıma. Aşkım sen buna patatesli köfte yap yine bak geçen bayıldı. Ya patatesli köfte yapamam valla kebapla sosis var. Bir şey Aynen ya. Sakar bugün kebap yiyeceğiz konuşma. <laughs> Arabayı şuraya park et aşkım. Oo otel full ya. Şuna baksana aşkım. Maşallah de aşkım çalışıyorlar ya. Maşallah. Hadi inelim. Hop şöyle indim. Hadi gidelim. <laughs> Bak yerimizi ayırttırdım bizim yerimiz bu. <laughs> Aa burası mı? Çok güzelmiş burası. Sokar koş bir suya atlayalım hemen. Allah. <laughs> Takar çok fazlanmışsın. <laughs> ne oldu la? Aa sakar battı koş koş. Sokar hayır, Sokar ne yaptın yine? Ha, ya aşkım çok ya bu çocuk niye arıyoruz. başına gerek? Yukarıda arayız, yukarıda Bir şey cuts yok, lan bir cuts şey cuts. yok, tut tut. Çık çık çık. Allah, ya Hı. Sokar ya. Allah'ım ya, dakika bir, gol bir ya. Neyse, şöyle eşyaları <laughs> koyalım da. <gülüyor> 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 lan nefes nefese kaldım senin yüzünden keltoş kafalı. Ne güzel piknik yapmaya geldik ya. Şunları şöyle koyayım. Yaktım. Aşkım abi bunları pişir. Aşkım şu suya bir atlayayım bir kere ne olursun. İyi ben pişiririm. Tamam her şeyi ben yaparım. Gidin suya atlayın. Bak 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 nasıl zıplıyorum Meloş bak. Hop. Doing. Doing. Zıplayacağım şimdi iyi bak. Hop. Hadi atla. Atla. Gel anima. Aferin. Ben gidiyorum yengene yardım edeceğim. Kelto sen eğlen hadi. Şu ekmekleri bir keselim. Şunları şöyle koyayım, pişsin. Tamam Aycığım bana verebilirsin. Ben devralayım şunları hemen senden. Şu ekmek ver bak spatula'yı. Spatula Etleri al, çevireceğim. Spatula'yı ver bana. Yanacak al. yanacak çabuk ol. Tamam ya. Ekmekleri keseceğim ben de. Dur. Hop kestim. Şunu da keseyim. Ben de keseyim. Bunları ekmek kızartma makinesine koyayım. Hop bunu da açın baba bak. Hop döndürdüm. <laughs> Maranlar gibi kızarıyor. Gel vatandaş gel. Nerede o? sosuma masıt katmıyor diyenler. Dur şu kurabiyeyi de koyayım da Sakar yer kurabiye seviyor Sakar şuraya koyayım Sakar hala oynuyor arkadaşına bak Yalnız kızlar gelecek diye iyi kandırdık he. ha Hey Gelir gelir ee, birazdan Gelecek gelecek birazdan oyna sen Hadi, Hayır, Şöyle bir Aşkım girer. tabaklar sende ise ver bana yerleştireyim istersen Dur. Değil, işte şey Şunları çalıştırayım Heh, Tabaklar al aşkım ver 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 ya sakar yemek yiyeceğiz birazdan buraya gel ben yemek yemeyeceğim hop şu şöyle ekmeklerimizi de koyalım ya aşkım ne iyi ettik buraya geldiğimize baksana denizimiz var sahilimiz var yemeğimiz var keltoşumuz var bir pafuduk <laughs> ettik <laughs> <laughs> pafuduk nenesinin yanına gitti sakar, sakar ne nereye oluyor? gitti ya aşkım bak sakar'ı eve göndereceğim az kaldı kızımız yok gel buraya buraya <laughs> Yok ama bakıyorum kimse yok gelmiyor. Lan çatıya çıkmış manyak mısın sen in aşağı. İn oraya. Fakat, i̇n oradan. Bak güvenlikler gelecek valla söylerim ha. Of ya. Allah. <laughs> <laughs> Nereden atladı? Valla Adanalı herhalde. E? Sakar sen yüzmeyi nerede öğrendin? Adana. Belli zaten belli. Ben de orada öğrendim. Çocuk Aynı ben gibi yüzüyor. Sosyal siz yüzüyorsunuz. olur aşkım. Bak, ben çiğceğim, bak oraya bir kebap koyduk. Tadına bak onun ya. Yenge yazdı. La içini yengen hazırladı bir dene dene Allah Allah Ya uf Sakar patatesi. ya et yedi yancık, biraz atıl lan Bunu da çevirelim şöyle hop Bu geri ısınsın yüm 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 yüm. Afiyet olsun aşkım Çok güzel olmuş aşkım ellerine sağlık ya Ya bütün krabiyeleri aldın mı bize de kalsaydı Sakar Ha pişti Sosisler geldi Sakar al bakayım şunu Sen ya, sosis ya. seviyordun Ya bu çocuk niye yemiyor hiçbir şey Valla dayağı hak ediyor Valla en son dayağı yiyecek o olacak en son ben gidiyorum. Da pissin de. Nereye gidiyorsun aşkım? Sakin ol. Denize gideceğim. Denize mi? Ya ben burada yemek pişiriyorum. Sen denize gidiyorsun. Git biraz acık öyle gel hadi. Sakar <laughs> yengele denize gidiyorsunuz hadi. Tamam ya ne kızıyorsun? Hadi hadi yürüyün yürüyün yürüyün. Dalgıç kıyafetini getireyim mi? Yok yok istemiyorum. Bence de getirmeyeyim. <laughs> Gidin biraz koşun acıkın bakalım. Hadi sahili turlayın biraz. Bu çok eğlenceli baksana. Ooo sıktım çok ağır ya. Çok yüksekti. Ya. Aşkım çok yüksekteyim bak. Oha Melo <laughs> sakin ol aşkım. Ne yapıyorsun kız? <laughs> Al işte dalgıç kıyafetini giydi ya. <laughs> Allah. Nereye gidiyorsun? Sakar. Aa gitti valla. Sakar. Vallahi. Sakar. Somon yakala bana bir tane. Akşama yapacağım. Somon yakala. Duymuyor ki bizi. Ol. Su attım Su aşkım. attım Ay. <laughs> ya kaç, aşkım kaç. elimde spatula vardı. Bir şey olmaz. Ben de seni atacağım. Hazır mısın? Hayır. Hayır. Geliyor. Hayır. Vuramazsın. <gülüyor> <Al>. <gülüyor> Görüşürüz. Buldum. Çıkar beni. Çıkar sakar alayım. balık avında aşkım. İnşallah bir şeyler yakalamıştır Keltoş. Geldim geldim. Ya bunlar çok Çantayı nereye koydun? Yani. Koydu? Heh. Aşkım oltaları çıkarıyorum. Uhu. Oltaları mı? Allah. Köpek balığı, köpek balığı mı? Saçmalama. Al ha. bakayım şunu. Sakar. Nerede bu çocuk ya? Gel tuş. Oltanı vereceğim. Gel buraya. Dur şunları şöyle yukarı koyayım Aa, geliyor. Gel gel gel. Oltan burada. Gel. Nüm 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 nüm. Acıktım ha. Aşkım şimdi bak. Burada bu oltalarla balık yerini eşya yakalayacağız. Yoruldum. Al bakayım şu oltanı Sakar. Hadi çıkarım. Kaç tane yakaladın? Ooo Oo. ben gidip şu hemen ızgaraya atayım aşkım. Akşam mı? Evet evet ya iki tane atacağım dur ya. Bir hani? şey de sunar. Bir şey gelmiyor. Aşkım bekle hemen gelir mi öyle bebeğim? Aman! Aa, Aa kitap çıktı baksana. Kitap mı buldun? Ne kitabı bakayım bir. Büyülü kitap diyor. Ooo aşkım! değerleme şansıyla hasar 4 bulmuşsun. Attım Oo. sana geri. Ben de bulacağım ya biraz da ben çekeyim. Hadi Zaten oğlum. bize bir şey diyemezler değil mi burası? Sakarınki gibi. geliyor sakarınki geliyor. Seninki de geliyor. Çekin. Aa. Ya balık çıktı Hop. Bana da balık geldi ya. Şanslıyım. Ben zıplayarak tutacağım. Çek Ay, Kase çıktı. Gördün mü? <laughs> o da iyi. Oo balık tuttum. Geri gitti. Bir daha gel, bir daha gel. Hadi, hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu deniz şansı var ya çok işimize yarıyor ya. Vallahi her yerde kullanılması lazım bunun. Ama gelmiyor gelecek gelecek hissediyorum. Aha gördüm seninki geliyor böyle yavaş yavaş. Anne hani nerede? Ben görmüyorum. Geldi benimki de. Aha. Olur, Ana Ona sokor ne yakalamış. Ne? yakalamış. <laughs> Eğer yakalamış. Bütün atlara binebilir şu an. <laughs> ben oturacağım. Oturup öyle yakalayacağım. Ben de oturacağım. Yan yana Aa, oturarım mı? Otur. Ah. De... Ama sen yatıyorsun. Ah güneşleniyor aşkım ne yatması ya. <gülüyor> Arkadaşlar <gülüyor> tamam oturayım hadi. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün geliyor. Ben... Üf, balık ne ya? Ben de balık yakaladım. Balık Hadi ya. geliyor. Geliyor, geliyor. Çek sakar. Aa, benimki geldi. Ya ben ha, niye balık. Ya? Meleş geliyor. Ana bu Ama, ne? Balon balığı. <laughs> Sakın onu yiyeyim deme zehirliyor. Allah Allah. Vallahi balon balığı şişiyor böyle. Hop böyle kocaman alıyor. Balon gibi alıyor. Aha, at. Aa, at lan bulmuş. kendini at yakalamış. ya sakar ya. <gülüyor> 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 ha geliyor. Bana da gelsin. Yine balık yakaladım. Seninki de geliyor aşkım. Ha gördüm seninki geliyor. Böyle soruyor öyle. Bilmiyorum. Aa balık Büyük balıkmış. Derine gitsek daha bulamaz mıyız? Bilmiyorum vallahi. Şu karşı adaya gitsek orada bir sürü şey bulabiliriz bence. Hadi gidelim bot yapalım. Bot yapalım gidelim. Tamam biri gitsin odun kırsın. Ben kırarım. Geliyor hadi <laughs> oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Yine ben... balık tuttum ben ya. Bu sefer çok şanslı. <laughs> tamam aşkım. Atla zıplasam ne olur acaba? Meloş, Meloş bize bak Meloş bize bak. Ne oldu? Oha atla zıplıyor. Ya oha. <laughs> oha atla beraber zıplıyorum. Sakar bak bir daha zıplayacağım. Oo. Aşkım Batu sen yapar mısın tahtaları getirsem? Tamam yaparım aşkım. da olsaydı. Silah mı? <laughs> Hemen polisi arayalım Sakar silah sakın dokunma. Yok ne ya. Benim mi? aşkım. Heh. Heh. Aşkım Sakar silah yakalamış. Polisi aramamız lazım. Silah, silah, silah. Hayır onu bırak dokunma. Niye dokunuyorsun? <laughs> Ya yapma şunu sen toş işte bak yakalatacağım bizi. Ya ediyorsun ha. Oha ne bulmuş bir de AK bulmuş. Hii, Al sen, bakayım şunu. Polise bildirelim. Gel aşkım. Bence ne ne ne. Sakar turbo açtı, sakar turbo açtı. Uçuyor, uçuyor. Geçeceğim seni. Önümüze geçiyor. Vur şuna Melaş, vur şuna bir tane. Vur şuna şapak bir tane. Al sana. Lan pü pü pü. pü. Hadi görüşürüz. Gel toş geçtik seni. <laughs> sen bu burada kalsın. Burada tutarız şimdi güzel güzel. Allah. Ben şuraya oturacağım. Ben oturmayacağım. Bak, attım. <laughs> Buralara da gidebiliriz bu. <laughs> Aynı yere attık. <laughs> hadi güzel bir şey Hadi hadi. <laughs> Sakar oltayla olta tuttu aşkım. Nasıl oltayla olta tuttu Nasıl ya? başardın lan onu? Vallahi <laughs> oltayla olta tuttu. Ben de bekliyorum gelmiyor. Geliyor geliyor. Aa gördüm seni gene <laughs> Ana o ne la? Ne buldun aşkım? Ya kemik buldum ya. İnsan kemiği mi? Bilmiyorum ki. Uy, Bak. yaklaşma bana. Ay at onu, at onu, at onu. gel <laughs> buraya. Hayır, ya. git. Vallahi, sakar kaç yengen delirdi. Baba. <laughs> Vallahi ben gidiyorum. Gidip kebap yiyeceğim. Kendinize iyi bakın. Ya aşkım gel ya nereye gidiyorsun? Hop şeyle atalım. Bir de kebaplarımı ısıtayım. Oha. Kebap yiyeceğim diyor ya. Hadi o etrafı topla otelde? da eve gidelim yavaştan. Karanlık oluyor. Bot vardı ya. Allah Allah bu Çilaf bot neredeydi mi? acaba? Gel hadi gel gidelim. Gel Seker bin. Ben almadım Ben almadım Çakala bak ya. Hadi gidelim. Benzin de ver bakalım. Yani az buçuk. Ya. Ben Allah aşkım. Aşkım bak ne getiriyorum. O ne la? Allah otelden aldım. Ya aşkım. Ben süreceğim. Uhu. Atlasana arkama. sen kişilik. sür bakayım. Dikkatli ol bak çok hızlı gidiyor. Uhu. Çok eğlenceli. If you see Oha, popalı bulmuş. Aşkım bu çocuk neler buluyor böyle ya? <laughs> Çorptun. Hadi ya eve gidelim ben sıkıldım. Zaten gidip evde bulaşıkları yıkayacağım daha. Tamam siz eşyaları hazırlayın. Ben de şu karşılığa bakıp geleceğim. Sakar. Abi, ben ortada gideceğim uyuyacağım. abinle bizim yan yana fotoğrafımızı çek. Gel aşkım. Kameram ben yok misin? kameram yok kameram. Telefondan vunt çek. Tü tü tü, tü tü tü. Telefondan çek telefondan. Iphone'u boşa aldık sana biz? Hadi gel aşkım. Arkadaşlar bu arada Sakar size söylemiyor. Sakar'ın Iphone 13'ü var haberiniz olsun. <gülüyor> <gülüyor> yalan mı niye yalan söyleyeyim ya? Niye ne söylemiyor ne insanlara? Ne Hadi aşkım gel. Fotoğrafımızı çek. Hadi çek Sakar. Oh. Hayır çek. silahını bırak ya. <laughs> tamam ya. Çek. Dediyorum. Hayır onu da bırak. Tamam Bak. ya aşkım ne kızıyorsun ya. Elinde bir şey olmasın. Elimi tut. Dediyorum. Çek çek. Aa, oh, tamam çok güzel oldu bakayım. Ben oh. <laughs> Ya, Kendini ya. mi çektin? Aşkım ben bunu döveceğim. Gel lan buraya sen şimdi. Gel buraya gel. Kafanı gözünü kıracağım bu sefer. Neyse. Buraları toplamak yine bana kaldı. Gel lan buraya. Tut şunu kaçıyorum hele tut şunu. Şunu kırın hadi etrafı toparlayın. Pis bırakmayalım. Aman aşkım ya Allah Allah sen de ne kızıyorsun bize bir şey mi dedik sanki sana? Kendini Şuna bak bütün sen. ekmekler boşa gitti kimse yemedi. Sakar yemedi başka bir şeyimiz hmm, kaldı mı? Yok güzel olmuş meyve suyu Yani niye içmediysek bundan? Tamam başka bir şeyimiz kalmadı. Hadi Araba gidelim Sakar'ın atı kaldı ben atla geleceğim. Sakar! İn ya başkasının arabasına elleme. Polis. Elle polis. polis. Sakar araba araba çalıyor. Polis. Aşkım arabaya <laughs> bin, arabaya bin. Hadi gel aşkım sür şu arabayı. <laughs> ben gidiyorum ya. Ne haliniz varsa görün. İsteyen Atözeceğiz, gelsin, isteyen gelmesin. Hadi yarışalım. Yetti. Dıdık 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 dıdık. Yok nasıl geçtin? Hızlı hızlı git. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Eve gidip şu bulaşıkları yıkayayım, yemekleri bu kaldırayım ziyan olmasın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve de Bay bay. Nerede bunlar ya, aşkım? Geliyor aşkım. Anca gelir. <Gülüyor> <Gülüyor> Allah, kaza yaptım, kaza yaptım. Ayperen görmesin. Saklan, saklan. <laughs>